Dört ucunda gaz.
Gel abi gel gel çabuk gel gel.
Devam edin, devam. Devam et.
Gel gel. Başka yok mu abi araba? Suyu ver suyu.
Şey yapalım, şurayı bir çeksene, bir araç yönlendireceğiz.
Suyu ver, suyu ver.
Halil! Suyu ver! Halil!
Ya usta.
Halil, Celal! Şu yangının önünü kesin ya.
Ya. Caner! Caner getir bunu.
Düz yap, düz. Düz yap.
Az sağa sağa oraya yanaştır, oraya bu tarafa.
Allah'tan mı burada ne oldu? Ekiplere yardımcı oluyorlar. Veysel Karani Mahallesi'nde alması sebebiyle itfaiye ekipleri işte burada canla başla çalışıyorlar. Görüyorsunuz araçlar alev alev park halindeki yed-i emine çekilmiş. Emanetteki araçlar burada alev alev yanıyor. Hemen bir minibüs alevlere teslim olmuş durumda. Kameraman arkadaşım Abdullah Cibir sizlere gösteriyor. İtfaiye ekipleri dört koldan hem geri dönüşüm tesisine hem de otoparktaki yangına müdahale ediyor. Yolun üst tarafından ve alt tarafından hem kuzeyden hem güneyden itfaiye ekipleri müdahale ediyorlar. Ancak tabi buradaki araçların yangını, kuru otlar ve birbirine sıçraması sebebiyle ekiplerin işini güçleştirmiş durumda. Zaman zaman da LPG'li araçların patlaması sebebiyle patlama sesleri meydana geliyor. Şimdi evet, itfaiyenin köpüklü aracı da takviye geldi Zafer grubundan. Onlar da alevlere köpüklerle müdahale ediyor. Burada 300 aracın bulunduğunu ifade edelim ama 20'den fazla araç alevlere teslim olmuş durumda. Biz de TGRT Haber izleyicilerine kameraman arkadaşım Abdullah Cibir'le an be an aktarıyoruz. Yangın yarım saat önce başlamıştı. Merkez Osman Gazi ilçesi Veysel Karani Mahallesi'nde, Veysel Karani Mahallesi Vefa Sokak'taki bir geri dönüşüm tesisiyle bir yed-i emin Otoparkı'nın yan tarafında bulunan çöplerin, atıkların tutuşmasıyla başladı. 300 aracın bulunduğu bu otoparka sıçradı. İtfaiye ekipleri Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Zafer, Akom, İhsaniye, Zafer Akom grubundan gelen Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri buradaki yangına, alevlere müdahale ettiler. Şimdi de köpüklü takviye aracı geldi. İtfaiye ekiplerine hemen yardımcı olalım hatta. Gel böyle geri, gel geri. İtfaiye ekipleri burada alev alan araçlara müdahalesini köpükle devam ettiriyorlar. Tabii köpük yangını söndürmede daha kolay müdahale edilmesini sağlıyor. Zafer İtfaiye grubundan geldi. Tabii bu eski Gemlik yolundaki trafik karmaşası da bu ekiplerin buraya gelmesini güçleştirmiş durumda. Biz de yangın olduğu esnada haber aldığımızda 5-6 dakika içerisinde olay yerine geldik ve TGRT'den fazla otomobil, minibüs, kamyonet park halindeki yanmış durumda.
Burada bir kol kalsın Halil. Halil.
Bazılarını buradaki görevliler araçların yakınında bulunan diğer araçları kurtardılar, çıkarttılar dışarı.
Yani tamamen terk etmeyin.
Ancak burada zaman zaman LPG'li araçların da patlaması onların da işini güçleştirdi.
Tamam müdürüm.
Buraya yangın sıçradı. Daha sonrasında da burada park halinde emanete alınan yed-i emin olarak bilinen otoparktaki 20'den fazla araç küle döndü ve söndürme çalışmaları büyük manada itfaiye ekiplerince tamamlanmış durumda. Tabii bu müdahale edebilmek için ekipler, itfaiye ekipleri Demir tenteyi kesiyorlar. Oradan daha kolay müdahale edebilmek için. Bursa'da dinliyorum, evet. Duyabiliyorum. Yok, kaç araç yanmış?
Rahat ol.
Bir say bakalım.
Benim benimdir benim. Eyvallah.
Görüntüleri bastınız mı?
İyi de iyi.
Görüntüleri bastınız mı?
Bu araç var.
İndirsin, indirsin.
Yayında, yayında, yayında.
Abi indirsin.
Tamam, söyledim. İş bitti mi? O zaman işi bitti mi söyle. Kamerayı indirelim. Yani en kötü gider satışını alırız ya böyle. Ateş. Bunların kamerası var. Mustafa! Duman oradan otoparkın yarısına gelmeden alev ta buraya kadar çıktı ya. Duman daha gelmedi. Dünyada malzeme ya. Bu adam gibi söndürsünler ya.
Tamam. Hayır, o görüntüler daha
Tamam mı?